Avrupa Birliği iki bin on beşe kadar e, Türkiye'yi istediği bir çizgiye zorlayarak kendi istediği doğrultuda dönüştürecek. Bu, bu kesin.
Yani hala bu olanlarla istediği çizgiye gelmedi diyorsunuz.
Evet. Hayır, hayır, hayır. Mümkün değil. Efendim Türkiye'yi bugünkü koşullarda bakın çok açık. Şimdi bunu net olarak söylüyorum. Avrupa Birliği Türkiye'yi bugünkü haliyle, yani ulus devlet olarak, yani üniter devlet olarak, yani merkezi bir yapıda içine alması mümkün değil. Mümkün değil. Zaten kendileri de açıkça bunu söylüyorlar. Önceden gizliyorlardı biliyorsunuz. Ne diyorlar efendim? Yani çok büyüksünüz diyorlar. Çok kalabalıksınız diyorlar. Çok fakirsiniz diyorlar. Çok gerisiniz diyorlar. Ee, Sayın Cevizoğlu bunları artık açıkça ifade ediyorlar. Ve hatta bakın Atatürk'ün eseri olan Türkiye Cumhuriyeti'ni A B süreci içerisinde Atatürk modelinden vazgeçin diyorlar. <laughs> Hollandalı parlamenter Östlander'in e, bu konuda hazırlamış olduğu rapor biliyorsunuz açıkça Türkiye'de de yayınlandı. Yani bu ne demek? Atatürk'ün modelinden vazgeçin, işte Sevr veyahut yeni bir Yugoslavya süreci. Demin söylediğim gibi Güneydoğu'da başlayan Katalanya sürecinin işte bakın en son ay, aylarda Avrupa ülkelerinde on beş ülkede Ermeni meselesiyle ilgili karar çıktı. Ermeni meselesi önceden Amerika'daki Ermeni lobisinin meselesiydi. Şimdi Avrupa'nın içerisinde bir mesele haline geldi. E bakıyoruz şimdi yavaş yavaş Doğu Karadeniz için, yavaş yavaş Ege bölgesi için, yavaş yavaş Trakya bölgesi için Avrupa Birliği'nin e, giderek e, Türkiye'nin misak-ı milli sınırları içerisindeki bu bölgeleri eyaletleşmeye doğru götüren bir süreci zorlamaya çalıştığını görüyoruz. Şimdi bakın Avrupa Birliği sürecinde hem e, Türkiye'ye kamu yönetiminde reform adı altında bizi merkezi yapımızdan, yani Ankara'nın gücünü yarı yarıya tasfiye ederek e, ve merkezin gücünü e, vilayetlere aktararak, vilayetleri eyaletleştirerek bir sürece doğru zorluyorlar. E, öbür tarafta işte küreselleşme, Avrupa Birliği ve e, giderek e, bir e, I M F, Dünya Bankası e, programları çerçevesinde bizi yavaş yavaş işte kalkınma ajansları adı altında yeni bir kanun tasarısıyla on altı tane bölgeye e, bölüyorlar, getiriyorlar. Yani nereden bakarsanız bakın Türkiye'nin birliğini, bütünlüğünü reddeden, dışlayan bir karar var ki sizin de demin o kararları okuduğunuz Ankara Ticaret Odası'nın yayınının e, kapağı çok açık. Yani Türkiye şöyle bir çıkmaz içerisinde. Avrupa Birliği mi, Türkiye'nin birliği mi? Biz Avrupa Birliği süreci içerisinde Türkiye'nin birliğinden vazgeçme noktasına doğru sürükleniyoruz.